İyi, çok şükür, Allah razı olsun. Bize var mı bir isteğiniz abi? Selamünaleyküm usta.
Allah kısmet gönderme.
Selamünaleyküm. Şaka Selamünaleyküm. Siz nasılsınız? Ne var ne yok?
Buyurun bir çay içelim.
Allah razı olsun. Müşteri var, kalabalık. Selamünaleyküm. Aleykümselam. İyi sağ ol abi. Sen nasılsın? İyisin. Sıhhat yerinde inşallah. Allah razı olsun. Selamünaleyküm. Hoş bulduk. Nasılsınız? Allah sağ olsun. Afiyet yerinde inşallah. Nasılsınız? İyi, Allah razı olsun. Vallahi var mı elbise? Var mı elbise? Görüşürüz inşallah. Sağ olun. Allah razı olsun. Sağ olsun. Var mı bir emriniz? Yukarıda sen Selamünaleyküm abi. Allah razı olsun.
Kiraz gelsin abi.
Allah sizi razı olsun. Allah
Babaya rahmet.
Vallahi vallahi ben bu sene pandemi yok mu vallahi. Sınır beğenir ama inşallah. Allah razı olsun. Sağ olasın. Başka zaman inşallah.
İyidir, sen nasılsın?
İyi, sağ ol.
Ama yani ya bir gün geliriz. İyi, ehlen ve sehlen.
Nasılsın, iyisin? Nasıl rahat yerinde inşallah. Allah sizden razı olsun. Allah
Yok estağfurullah. Kolay gelsin.
Selamun aleyküm. Evet, ilk günden itibaren esnaf gezilerimize aralıksız olarak devam ediyoruz. Şimdi de Eyüp Peygamber Caddemizdeyiz. Esnaf kardeşlerimize, vatandaşlarımıza hasbihal ediyoruz, sıkıntılarını dinliyoruz. Acil çözülmesi gereken sıkıntıları başkan yardımcılarımıza, ilgili müdürlerimize talimat veriyoruz ve inşallah çözüme kavuşturuyoruz. Diğer taleplerini de not alıyoruz. Onu da program dahilinde inşallah yerine getireceğiz. Tabii ki vatandaşlarımızla bir arada olmak bize ziyadesiyle mutluluk veriyor. Kendileriyle birlikte olmak, kendileriyle birlikte belediyeyi yönetmek bize ayrıca mutluluk veriyor. Ben kendilerine huzurlarınızda şükranlarımı iletiyorum.
Biz de teşekkür ederiz.
Eyvallah. Bir emredin. Estağfurullah. Peki. Selamun aleyküm. Selamun aleyküm. Bize var mı bir isteğiniz?
Yok, Allah razı olsun.
Bir hizmetiniz?
Yok, Allah razı olsun.
Peki, ailenize çok selam söyleyin. Görüşürüz. Selamun aleyküm. Şöyle şöyle.
Hayat koşturmaca.
Öyle. Rabbim rızkınızı kalsın inşallah.
Elhamdülillah.
Var mı dediğimiz?
Kadir Akbaş'a selam olsun.
Kimin?
Kadir Akbaş.
Sen şu Sizler iyisiniz. Var mı bir isteğiniz? Nasıl?